Olmaz.
Çarşıya gideceğiz ya. İşimiz var.
Çarşıda ne işin var?
İşimiz var.
Allah Allah. Abim üç ekmek alın gelin diyor.
<laughs> Ekmek için şimdi ben oraya mı gideyim yani?
Gideceksin.
Tamam. Allah Allah, giderken alır gideriz. Tamam. Buradan gideriz. Oradan da dolmuşa biner gideriz. Tamam, alırız yani. Üç ekmek gidelim. Sabah 5 ekmek getirdi. 5'ini de yediniz. Aleykümselam Nilay abla, hoş geldin.
Sen yemedin sanki.
He?
Sen yemedin sanki.
Hepimiz yedik.
Ee,
Efendim Ayşenur. Efendim Dilara. <clears throat> Ev hani nerede? Geliyor geliyor, hazır olun. 4 aylık oldu. 4,5 aylık oldu, unutma. Yumurcak TV oyuncuları merhaba. Merhaba kardeşim benim. De Yumurcak TV'de değiliz biz. Profesyonelleştik. Artık prof olduk. Yani Yumurcak TV'den level atladık yani. Neredeyiz? Şeydeyiz. Star TV. Amin amin, unutma. Teşekkür ederiz. Allah merkeze nasip etsin. Efendim Dilara.
bağırma ne?
Samanyolu TV ekranlarında olacak mıyız? Ya Samanyolu değil de belki başka bir kanal, dizi olabilir aslında yani. Yare, Gözden mi? Gözden ameliyat. Hayırlısı be.
Ben İbrahim Çolak. Artistik jimnastik Avrupa ve Dünya şampiyonu.
İyiyim kız, senden ne haber?
Yeni hedefim olimpiyat şampiyonu.
Kız ne haber yazmış da. Ben de iyiyim, senden ne haber yazdım.
Bunun için çok çalışıyorum.